Sevgili günlük, bugün biraz değişik çıkacağım karşına. Sürpriz. Ee, tam kapanma kararı geldiği için, e, bu arada bugün günlerden yirmi yedi Nisan iki bin yirmi bir. Tam kapanma kararı geldiği için e, uzun bir süre e, berberler ve kuaförler vesaire, hatta birçok iş yeri kapalı olacak. O yüzden dedim sakallar bir gitsin, bir değişiklik olsun, yüzüm dinlensin biraz hem. Ee, bugün çok çalışmadım, çok kasmadım açıkçası. Okul taksitleri de azaldı ya şu an, kafam rahat. Hani insanın her zaman söylediğim gibi ruh sağlığı önemli olan o. Mutlu bir gündü. Kötü geçmedi. Bazı arkadaşlarımla telefonda konuştum. Ee, ama yoruldum. Çünkü çok uzak mesafelere gittim. Neredeyse altmış yetmiş kilometre yol gitti bugün. Ee, ama dediğim gibi hani iş güzel gidiyor gayet. Yarın sunumumuz var. Ece ile konuştum, sınıfımdan arkadaşım. Ee, ışık titriyor bu arada, gitti gidecek tekrar. Ee, muhtemelen sunumu o yapacak. Ben e, teknik konularla ilgileneceğim. Slide'ı ekran paylaşması, geçmesi, meçmesi falan vesaire. Ee, bakalım yarınki sunumu atlatalım. Ee, Perşembe günü uygulama dersimiz var. Ee, hoca listeye e, list... Ana ne oluyor lan? Hoca e, uygulamaya katılacakların listesini istedi. Onu hazırlayıp göndereceğim. Listeyi toplamaya çalışıyorum şimdi katılacak kişilerin ismini. Ee, muhtemelen son uygulama dersimiz olacak. Ee, bir ay boyunca yapamayacağız. Ee, onun dışında arkadaşım bugün vergi dairesine gitti. Yoklama memuru gelmeden genç girişimci kapsamında yararlanamıyormuşuz. Ben de aynı şekilde. Onlarla ilgileneceğiz işte. E, vergi, algı vergi konularıyla vesaire. Ustayı aradım. Usta yasakladı açıkmış. Ee, artık şu motor olayını bir halledebilsem. İşte lastikleri, osudur, bustur falan. Ya ben inanıyorum harbi çok güzel şeyler olacak. Gerçekten çok güzel şeyler olacak. Bakalım, topladık zaten durumu. Ee, şimdi yani eskiden sıfıra çıkmaya çalışıyorum. Şu an sıfırdayım aslında ama yine şükürler olsun Rabbime. Ekside olmaktan iyidir. Ee, Eskiden sıfıra çıkmaya çalışıyordum. Şu an yükselişe geçmeye çalışıyorum ve yükseleceğime de inanıyorum. Hani okyanusun dibindeydim. Karaya çıkmaya çalışıyordum. Şimdi de daha çıkmaya çalışıyorum ve çıkacağım da yani. Bu bir hedef değil aslında. Hani harbi temassızlık var bunda. Bak hiç dokunmadığım halde. Güzel şeyler olacak umut ediyorum. Hani bu aslında hedef belirlemek değil. Ee, ben hedeflere karşıyım. Fakat e, nasıl diyeyim? Açgözlülük de değil. Çok malım olmasın sıkıntı değil ama hani ufak bir birikimim olsun sadece. Ve ondan sonra düzenli olarak geçimimi sağlayabileceğim ve kimseye muhtaç olmayacağım, kimseye avuç açmayacağım bir gelirim olsun. Bana yeter. Zengin olma derdinde değilim zaten. Çünkü ben biliyorum çok para beni bozar. Bence. Bozabilir. Yani boz, bozmayabilir ama bozabilir. İkizler Burcu. <laughs> Ee, ama dediğim gibi ne olursa olsun gerçekten yetinmeyi bilmek ve hepsinden önemlisi şükretmeyi bilmek. Çok güzel bir şey. Şükretmeyi bilmek. Abi çok parlıyorsun ya, dur. Şükretmeyi bilmek çok güzel bir şey. Ne diyeyim? Şükürler olsun. Bakalım yarın güzel bir gün olur umarım. Ee, uzun süreden sonra son günlerde mutlu yaşıyorum. Eski kayıtları izleyeceğim. Fırsat bulamadım. Ee, ne durumdan ne duruma geldim. Belki bu bana da teşvik olur. Eskiden çok kötü hissediyordum ama şimdi e, güzel hissediyorum. Öyle. Şükretmeyi bilmek gerekiyor. Neyse. O halde yarın yeni bir günde, yeni bir macerada görüşmek üzere diyelim. Ve bugünün kaydını kısa tutalım. Hoşça kal.